Ve de hiç sevmem.
Hadi bakalım.
Beden karı.
Ne yapıyorsun? Ne haber?
İyi abi, nasılsın abi? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Benim hocam adı benim fotoğrafçı.
Bu ne abi?
Allah'ım yarabbim.
Abi abone ne güzel güzel.
Ne haber?
İyi.
Abi ha dur.
Sen ne yapıyorsun?
Duruyor.
Ne abi benimki? Ha tamam.
Çocuklar gününüzü kutluyorum.
Yarın hocam.
Tamam hocam. Bu ne günü, bu ne günü ya?
Annemize açalım annemize.
Ha?
Annemize.
Anne.
Sen var ya sen.
Niye? Ben götüreyim o zaman.
Bu güzel hizmeti ve hizmet binamızı açılışını gerçekleştirdik. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyoruz okulumuz, merkezimiz, çocuklarımıza, geleceğimize, gençlerimize hayırlı olsun diyoruz. Size evet, coşkulu bir alkış gelsin hep beraber. Yavrularımız, gençlerimiz, çocuklarımız için bu güzel hizmet binasını bugün açılışı gerçekleştirdik. Evet, çok kıymetli misafirlerimiz.
Bugün Dünya Özel Gereksinimli Öğrencilerimizin Günü, aynı zamanda Halk Eğitim Merkezimize bağlı Şile Engelsiz Yaşam Merkezimizin de bakım onarımı yapıldı, modern bir hale getirildi. Bu öğrencilerimizin evlerinden çıkıp bu güzel kültürel, sosyal faaliyetlere katıldıkları eğitim merkezlerinden yararlandırılması birinci önceliğimiz. Şu an burada 20 öğrencimiz var ama biz biliyoruz ki şu an buraya gelmeyen evlerde olan öğrencilerimiz de var. Onlarla ilgili de özel çalışma yapıyoruz. Bizzat kendim Halk Eğitim Müdürüm ve buradan da bir öğretmenimizle birlikte evlerimiz ziyaret edilerek o öğrencilerimize tespit edilecek, evlerden çıkarılacak ve buradaki eğitim merkezimizden hepsi faydalandırılacak.
Teşekkür ediyoruz. Marifet iltifata tabidir değerli hazırım. Devletimiz hiç olmadığı kadar bu evlatlarımıza, bu ailelere destek veriyor. Onların yanında yer alıyor. Bizler de üzerimize düşeni yerine getirmenin gayreti içerisindeyiz. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Biz İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, Halk Eğitim Müdürlüğü'ne yapmış olduğumuz görüşmelerde Kaymakam Bey'le birlikte buranın tamirat tadilatı ile ilgili arkadaşlarımız buraya girdiler, çalışmalarını yapıyorlardı. Herhalde timing hatası oldu, bir eksiklik oldu. Bir hafta, birkaç hafta önceden açıldı. Zamanlamanın önünde açıldı. Dolayısıyla oradan kaynaklanan bir takım eksikliklerle ilgili sosyal medyada bir kampanya başlatıldı. Bunlara Üzüldüğümüzü ifade edeyim. Yani bu evlatlar bizim. Yine ifade ediyorum, yine söylüyorum. Onlara hizmet etmek bizim en başlıca görevimiz. Ailelerine Allah kolaylık versin, yardımcı olsun. Gerçekten zor bir süreç onlar için. Yani bakıyoruz, ediyoruz. Onlarla her gün 24 saati yaşayıp o zorluklara göğüs germek, efendime söyleyeyim bu zorlukların üstesinden gelebilmek hiç kolay değil. O yüzden bu evlatlarımız bizim gözümüzün nuru. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Bunun siyaseti olmaz. Yani kesinlikle böyle bir şeyin siyasetini doğru bulmuyorum, uygun bulmuyorum. O yüzden yine söylüyorum. Bu çocuklarımızla ilgili, bu evlatlarla ilgili, bu ailelerle ilgili bize düşen yerel belediyecilik anlamında ne varsa emre amadeyiz. Bak tüm samimiyetimle söylüyorum. Emre amadeyiz. Yani bu bizim görevimiz. Sadece burada olanlar değil. Burada olmayanlarla da özellikle Sosyal Destek Hizmetler Müdürümüz burada. İlgili başkan yardımcısı, yönetici arkadaşlarımız, müdürlerimiz burada. Onlara da talimat verdik. Kapı kapı dolaşacaklar, gidecekler, gezecekler. Sizin ailelerin yükünü bir nebze de olsa alabiliyorsak ne mutlu bize. Eyvallah. Gerisini tamamlıyor. Ekip sağlam maşallah.
Dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir tek selamına güveniyorum, gel otur yanıma. Ölüm var, ey Allah'tan korkma. Sivas'ın yollarına, çıkayım dağlarına, bırak kendini, ölüm deyip durma. Sivas'ın yollarına, çıkayım dağlarına, bırak kendini. Kalbimden
Gülüm, kalbimden bülbülüm.
Erdoğan bizden sana gelsin bu Erdoğan Başkan. Ellerin ellerimde, gözlerin gözlerimde, ellerin ellerimde, gözlerin gözlerimde, o gün ki gördüm seni, o gün ki gördüm seni, yaktın beni. Bravo! Tamam mı? Evet, bugün çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Engelsiz Yaşam Merkezi'nde tamirat ve tadilatını gerçekleştirdiğimiz ve evlatlarımızın hizmetine sunduğumuz, öğrencilerimizin hizmetine sunduğumuz bu mekan hayırlı olsun. Çok etkileyici ve çok güzel. Onların mutlu olduğunu, güldüğünü görmek bizi de mutlu ediyor. Ailelerinin mutlu olduğunu görmek bizi de mutlu ediyor. Bugün A'sından Z'sine, yer döşemesinden boyasına kadar, tavanına kadar, çatısına kadar, kullandıkları alet edevete kadar hepsini yeniledik, hizmete açtık. Bugün açılışını gerçekleştirdik. Ümit ediyorum güzel, eğlenceli bir vakit geçirirler, istifade ederler. Hayırlı olsun.
Dünya Engelliler Günü münasebetiyle engellilerimizi anlamak ve onlarla birlikte yol yürümek hususunda yeniden algılarımızın açıldığı bir gün. Tabii bu hayatı birlikte yaşıyoruz, birlikte paylaşıyoruz. Onların bu hayat içerisinde en iyi şekilde hayatlarını sürdürebilmeleri hem görev açısından bizim sorumluluğumuz hem de onların komşusu, onlarla birlikte bu hayatta yaşayan bireyler olarak bizlerin en büyük sorumluluğu. Bu sorumluluğu en iyi şekilde yerine getirmemiz lazım. Bu noktada kurumlarımızın işbirliği ile hayata geçmiş olan Şile Engelsiz Yaşam Merkezi'nde bulunuyoruz ve burada bugün çok güzel bir öğrencilerimizle birlikte çok güzel bir gün geçirdik. Bu günü bizlere mutlu kılan, bu enerjiyi, bu sinerjiyi ortaya koyan herkese ben çok teşekkür ediyorum.